Pazı kemiğim, ön kol kemiğim, dirsek kemiğim, uzun kemikten, uyluk kemiğim, kaval kemiğim, baldır kemiğim, uzun kemikten, omurgam, hey hey, omurgam, hey hey, omurgam, hey hey, kısa kemikten, kafatasımda yassı kemikler, göğüs kemiğim, kaburgalarım, kürek kemiğim, kalça kemiğim, yassı kemikten, omurgam, hey hey, omurgam, hey hey, omurgam, hey hey, kısa kemikten, el ve ayak bileklerim, el ve ayak bileklerim, kısa kemikten, omurgam, hey hey, omurgam, hey hey, omurgam, hey hey, kısa kemikten, pazı kemiğim, ön kol kemiğim, dirsek kemiğim, uzun kemikten, uyluk kemiğim, kaval kemiğim, baldır kemiğim, uzun kemikten, hey omurgam, hey hey omurgam, hey hey omurgam, hey hey kısa kemikten, kafatasında yassı kemikler, göğüs kemiğim, kaburgalarım, kürek kemiğim, kalça kemiğim, hey yassı kemikten, omurgam, hey hey omurgam, hey hey omurgam, hey hey kısa kemikten, el ve ayak bileklerim, el ve ayak bileklerim, kısa kemikten, omurgam, hey hey omurgam, hey hey kısa kemikten.